Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kakaolu irmik tatlısı yapacağım. Malzemelerim: bir bardak irmik, bir bardak şeker, bir litre süt, üç kaşık kakao, bir vanilya, bir tatlı kaşığı sürme çikolata, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı kakao, bir bardak süt, yarım bardak şeker. Malzemeleri tencereye alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi birbirine karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra sütü ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve karıştırıyorum. Gene toparlak toparlak kalmaması için. Yani yaktım. Karıştırmaya devam. Kıvamına gelene kadar. Şimdi altını kapattım. Pişti. Vanilyayı yediriyorum. Şimdi borcamı alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi borcama aldım hepsini. Biraz soğusun, ılısın. Buzdolabına bir saat bekleteceğim. Şimdi sosumuzu yapmaya başlıyoruz.
Şimdi ocağa alıyorum. Sosumuz kaynadı. Şimdi içine sürme çikolatayı atıyorum. Karıştırıyorum. Tereyağını. Şimdi sosumu alıyorum. Tatlının üstüne döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Her tarafa kaplasın. Ve on dakika, on beş dakika bekleteceğim. Ondan sonra kesmeye geçeceğim. iki saat sonra tatlımı dilimleyip süslemesine geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle keseyim. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun.